Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sıhhatiniz bol olsun. Diyelim ki güzel bir gün geçirelim. Bu aralar gökyüzü biliyorsunuz. <laughs> Retrolar, dolunaylar, şunlar bunlar derken karışık. Tabii ki ruh halimiz çok etkileniyor. Özellikle bayanların aydan dolayı biraz fazla etkilenebilir. Bugünkü niyetlerde neler var, neler dilediniz? Umarım bu falımızda onlar dile gelir ve size yol gösterir. Işık olur inşallah diyorum. Bakalım neler var falımızda. <clears throat> Tamam, ilişkiler karışık, kabul ettik. İş konularında da devamlı bir görüşme, konuşma var. Özet aslında bu. Bakalım neler var. Tane tane bir anlatmaya başlayalım. Şimdi sağlık konuları zaten el ele vermiş. <laughs> Oradan oraya, oradan oraya sağlık konularımız gidiyor. Şimdi arkadaşlar aslında bugünkü falda benim niyetim sağlıktı tabii, buralar çok uğraştığım için sağlık konularında bir niyetiniz varsa eğer, aslında parça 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 bitmeyen bir yolda oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, yani oradan bu sağlık sorunu, buradan bu sağlık sorunu, ufak tefek sorunlar gibi gibi sizi böyle zaman zaman da ayaktan kesen sağlık sorunları ile karşılaşabilirsiniz. Şimdi burada ilişkiler konusu bugün için biraz karışık. Nasıl karışık? Çok fazla insan var bir kere çevrenizde. Bu insanların da aslında bu ilişkinize ortak olduğu süreçler içerisinde görünüyorsunuz. Yani arkadaşlarınız olabilir, çevrenizdeki işte insanlar, aileler olabilir ama birbirleri çok fazla karışıyor. Ve bu karışıklık da aslında çiftler arasında, birliktelikler arasında biraz ben bir şey yapmak istemiyorum'a getiriyor sanki. Yani böyle kafanızda sanki ilişki, aşk, ilişkiler konusunda yatıyorsunuz gibi duruyor. Yani emek vermek istemiyorum, mücadele etmek istemiyorum, sonuçlar belli, konuşmalar belli der gibi çıkıyorsunuz. Aslında mücadele etmediğiniz her konuda ilerleyen süreçte önünüze biraz daha biriken sorunlar olarak gelecek. Çünkü burada yani bugün için işte önünüzde bir iki sorun ya da üç sorun varsa yarın öbür gün bunlar sanki böyle bir hamurun kabarması gibi ortada kabarmış olarak çıkıyor. Kişilerin arasında hala daha aslında yorumsuz kaldıkları, çok da konuşup uzatmak istemedikleri düşünceler var ama iki tarafında kafasında bu konular var. Bu ay aslında bazı konularda dengede durmaya çalışacaksınız. Dengeli olmaya. Hani tam orada söyleyeceğiniz bir laf gelir ağzınıza, sustuğunuzu görüyorum. Sanki böyle kendi elinizle ağzınızı kapatıyorsunuz ve sus tamam uzatma der gibi kendi kendinizi tutmaya çalışacaksınız. Karşı tarafın kafasında çizgiler var. Bu çizgiler bazı konularda karar veremediğini ama karar vermesi gerektiğini, hani adım atmadığı, sorumluluk almadığı için de olduğu yerde saydığını gösteriyor.
İlişkiler anlamında aslında baktığımız zaman kişilerin mücadele ve emek vermediği görselleri var. Yani bugünkü niyetim benim ilişkimde. Emek verilmeyen bir ilişki içerisinde olduğunuz görünüyor falımızda. Ve bu emek vermemeden dolayı da kişiler yatar pozisyonda, yani hiçbir şey yapmaz pozisyonda görünüyor. Hatta bu Ocak ayı itibariyle biraz daha artıyor. Burada taraflardan bir tanesi baya baya yatmış, geçmiş yaşanmış konulara kendini çevirmiş, onlara takılmış. Onları da böyle kendi içinde dert yapmış, sanki içinde başka bir kişi daha varmış gibi düşünceli ve biraz da üzgün görsellerde çıkıyor. İlişkiler arasında bir çizgi, iki tarafın da farklı yöne baktığı görseller var. Evli çiftler için boşanırsınız diyemem ama evliliğinizde ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Bu sıkıntılar biraz daha büyüyebilir derdim. Eğer bir ilişkiniz varsa, uzun süredir olan bir ilişki ise burada yaşamış olduğunuz bu tıkanıklıklar biraz sizin başka insanlara yönelmenizden çok onun haricinde çevrenizde olan insanlara yönelmenize <coughs> çok özür dilerim, sebep olabilir. Burada Ocak ayı özellikle sıkıntılı görünüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, boğazım çok kötü. Yani şöyle bir şey daha var aslında. Ocak ayı gene diyebiliyorum. Çünkü bu Aralık ayı neredeyse aynı geçiyor. Ocak ayında karşınızdaki kişinin elinde bir tane asa var. Bu asa aslında onun bir şeylere başlamak istediğini gösteriyor. Ama burada sanki sizin içinizden çıkan bir canavar var. Yani burada beklenti içinde olduğunuz konularda sanki bir süredir bekleyip, sabır edip, inat etmişsiniz ama karşı taraf gene hani çok da böyle ilgilenmemiş diyeyim, istediklerinizi yapmamış diyeyim. Hani bir şeyler sizde oturmadığı için içinizden bir canavar çıkıyor sanki. Böyle ona doğru konuşmaların biraz yoğunlaştığı, işte artık çizgiler çekilmeli mi, ne oluyor, nereye gidiyoruz, ne yapacağız biz dediğiniz bir süre var. Bu 11 Ocak görsellerinde çıkıyor. Burada aranızda pürüzler çok fazla görünüyor. İki tarafta sıkılmış konulardan. Bunları aşmak için mücadele etme tarafında biraz siz, öbür taraf biraz eline almış asayı dışarıya bakıyor olarak çıkıyor. Hane içerisinde çocuklarla alakalı kafalar karışık bir kere. Bu ayda aslında kafaların karışık olacağı, yapmak istedikleri konularda ilerleme sağlayamayacağı görselleri var. Burada sanki herkesin üstünde bir kara bulut, hadi bu ayda geçsin der gibi çıkıyorsunuz. Bir de hanenize gelecek olan bir hediye görseli var. Sanki birileri size elinde bir şey böyle bir tepsinin içerisinde sunuyor. Ama bu da gene Ocak aylarına tekabül edecek.
Haneye gelen bir hediye görselleri var. Yalnız bunlar, bu şeyler, şimdi bakın içiniz o kadar karartılı, sıkıntılı, biriktirdiğiniz değil. Biraz burada geçmişten birikmiş olanların yüzeye çıkacağı bir ay. Sonrasında bunları böyle biraz düşünüp düşünüp eleyip nerede ne yaptım ne ettim demekten çok içinizde o birikmiş canavarı karşı tarafa kelimelerle ifade ettiğiniz süreçler var. Burada ilişkinizde özellikle evliliklerde kopma olmayabilir ama yakın zamanda başlamış bir birliktelikte sıkıntı yaşanabilir. <coughs> Bundan dolayı aslında bugünkü ilişkiler konusu biraz kapalı arkadaşlar. <coughs> Çok özür diliyorum. Para konuları. Para konularına baktığım zaman bir kişiyle görüşmeniz, konuşmanız var. Burada yapmış olduğunuz konuşmalarda sanki bir tarih belirleniyor. Şimdi bu tarih çok temiz görünüyor yalnız. Siz bugünden kaygılısınız. Elinizde bir mum var. Yani bir dilek, bir adak olarak değerlendiriyorum ben bunu. Ocak ayı için yapılmış olan konuşmalar görünüyor. Bu ay aslında kafanıza taktığınız iş konularıyla alakalı bazı güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Aslında bugün atıyorum 10 derece sıkıntılıysanız 1-2 hafta içerisinde aslında bu 10 derece sıkıntınız 4'leri düşecek bile diyebilirim. Yani yarıdan biraz daha fazla sıkıntılarınızı attığınız görünüyor. Şimdi bugünkü falımızda en açık olan bölüm, en çok taktığınız bölüm aynı zamanda. Aslında taktığınız konular önünüzde aydınlanarak hızlıca ilerleyeceği süreçlere giriyor 1-2 hafta içerisinde. Burada sanki kişilerle konuşmalar, görüşmeler ve sizin yüzünüzde böyle kocaman bir gülücük var. Yani konuştuğunuz insanlardan aldığınız cevaplar sizi çok mutlu edecek bir kere parasal konularda ya da kariyer hayatınızla alakalı. Deve görsellerinde çıkıyorsunuz. Sabırlı, kısmetli, beklenti içinde olduğunuz konuların karşınızdan karşılanacağı bir aslında Aralık, Ocak ayı diyelim biz buna. Sizi bekliyor. Temiz evrak, temiz görseller, yeni başlangıçlar, bunların hepsi Ocak ayı için var. Burada iş yerinizden şayet çıkmayı düşünmüyorsanız burada yapacağınız konuşmalar da aslında güzel olabilir. Sanki burada size bir kapı açılıyor. Bir kıdem düşünüyorsanız burada kıdem alma durumunuz da söz konusu olabilir. Aslında burada şey var. Karşınızdaki kişi, patronunuz ya da şefiniz bir ateşin üstünde oturuyor bir kere. Yani aslında çok riskli bir halde ama sizi mutlu etmek için bazı şeyler verecek ve siz de gerçekten bu durumdan çok mutlu oluyorsunuz. Hatta böyle gözleriniz açılmış, ağzınız böyle kulaklarınıza varıyor şekildeki bir görsel çıkıyor. Bu Ocak ayı için yalnız dediğim gibi görsellerde görünüyor. Ondan sonrası çok daha rahat. Mesela iş yerinde hani böyle çevrenizde olan insanlarla da görüşmeler, konuşmalar iyi. Kafanızda yarım kalmış bir para görseli var mesela. Bununla ilgili de aslında Ocak sonu güzel bir haber alacaksınız. Hani birisine bir borç vermişsinizdir, bunun geleceği ya da hak etmiş olduğunuz bir paranın verilmemesi ve Ocak ayında size teslim edilmesi gibi gibi düşünebilirsiniz.
Burada devamlı konuşmaların, görüşmelerin çok güzel geçtiği görseller var. Aslında belki de aile içinde bu sıkıntıların çıkması bugüne kadar iş konularıyla alakalı sıkıntıların aileye yansıması da olabilir. Ama burada özellikle bugün demeyelim bunu biz tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim, 1-2 hafta içerisinde, bir 10-15 gün içerisinde çok güzel gelişmeler hane içerisinde doğru da yönelecek. Bu hane içerisinde de bazı konuların biraz daha askıya alındığı, hani daha çok bu iş ve para konularının daha aktif konuşulduğu süreçlere evrilecek olarak görünüyor. Bana kalırsa bu dönem için en önemlisi parasal konuların oturması, rayına oturması yani. Burada çok sıkıntılı görünüyorsunuz şu an için ama dediğim gibi 15 gün içerisinde ağzınız da böyle kulaklarınıza varır bir pozisyonda, gözleriniz açılmış. Ne güzel bir cevap ya da ne güzel bir karşılık alıyorum diyeceğiniz bir süreç var. Ondan sonra zaten daha rahat görünüyor arkadaşlar. Onu da iletmiş olayım. Bir kere daha bakalım, bir yanlışımız olmasın. Şimdi bir de buradan bakalım neler var. Gördüğünüz gibi bakın, tutmuş olduğunuz niyetinizle alakalı aslında şunu söyleyebilirim. Tutmuş olduğunuz niyet gidecek, akacak ama sizde kalıntılar kalacak. Bir de şunu hemen parantez içinde belirteyim. Çok takılmayın, çok düşünmeyin arkadaşlar. Burada yatar pozisyonda çıkıyorsunuz. Aslında biraz sabırla zaman tanımak gerekiyor. Burada çok fazla düşünüp üstünüze çok tortu aldınız. Tortularla da üstünüzü kapattınız. Hani bir volkan patlaması, küller, küllerin altında kaldığınız görünüyor. Evet, şu an hayatınızda bazı patlamalar, bazı belirsizlikler olabilir ama burada bunları düşünerek, takarak çözemezsiniz. Zamana bağlı çünkü bunlar. Ve birçok sıkıntınız bakın gördüğünüz gibi falımızda akıp gidiyor. Kalanlar var mı? Var, evet. Ama süreç içerisinde bu içinize dert ettiğiniz konuların yarısından fazlası gitmiş olacak. İş konularında gene aynı şekilde kafaya taktığınız, ben bunu yapmak zorundayım, ben buna başlamak zorundayım dediğiniz konular gene Ocak ayı için çok aktif görünüyor. Burada kafanıza taktığınız, uzattığınız konularda önünüzde kocaman bir yol açılmış. Yanında bir melek görseli var, gökyüzünden destek alacaksınız. Ve çevrenizde biraz daha fazla insan yoğunluğunun olduğu bir süreçte daha mutlu görünüyorsunuz. Burada iş değişikliği, işinizde istediğinizin alınması görselleri çok fazla çıkıyor. Ama şunu da söyleyebilirim. Bu aslında bu falda yeni kapılar da var arkadaşlar. Yani şimdi mesela şuradaki görseller. Şu an bulunduğunuz alan, bakın şu Nisan ayından sonra farklı alanlara da evrilebilirsiniz. Yani iş değişikliği planlarınız varsa eğer Nisan ayı için, Nisan ayında burası aktif oluyor. Gittiğiniz yerdeki çalışma ortamı çok yoğun. İnsanlar sanki ikili üçlü olarak çalışıyorlar.
Ve burada kafanız biraz kararsızlıklar içerisinde görünüyor. Bunun nedeni de ortamın hep birbirine bağlı bağlı konularla bağlaşmış bir sistemin içine girmeye çalışmanız. Yani burada hani kendinizi o işin içine, o hayatın içine sokmakta belki zorlanabilirsiniz. Nisan ayı başlangıcı olanlar için söyleyebilirim ya da Nisan'da olacak olan olaylar için. Aile ilişkiler konusuna geldiğimiz zaman burada bireyler kendi sorunlarını, kendi dertlerine takılmış ilerliyorlar. Mart ayında bir vefat haberi alabilirsiniz. Bunu da parantez içinde söyleyeyim. Hasta şu an. Şu an hasta bu kişi. Ve zaten durum da belli aslında yani. Şimdi biraz daha incelediğimde çıkıyor. Görüşüyorsunuz da aslında ama hani bildiğiniz, tanıdığınız birisi olarak da çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, falın içindekilerden ekstra bir şey çıkmıyor. Burada ben falda anladığım kadarıyla biraz sabır etmeniz ve bugün için dert ettiğiniz, böyle elinize yük yaptığınız parasal konuları da düşünerek çözemeyeceğinizi anlamanız gerekiyor aslında. Biraz zamana zaman tanıyalım, biraz sabırlı olalım. Çünkü güzel günler parasal anlamda önümüzde. İlişkiler konusu kapalı. Yani bir ilişkiniz varsa bu ilişki değişir mi diye bir niyet tuttuysanız değişmez. Huylu huyundan vazgeçmiyor gördüğüm kadarıyla. Bir şeyler yapmaya çalışacak ama sizden çok dışarıya yönelik olarak çıkıyor. Başka diyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Aslında başka diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar ya. Biraz şey bir faldı. Para konuları da iyi ama aşk konularında biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz görselleri vardı. Benden söylemesi, gördüklerimi size ilettim. Umarım güzel olanlar sizi bulur. Kötüleri de gidebileceği en kötü yere gönderelim. Sağlığımız, saatimiz, keyfimiz bol olsun, neşemiz bol olsun diyelim. Bugünlük de bu kadar diyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.